Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına oyun videosu ya da Sims videosu da değil, Gate nokta i o'nun, e, uygulamasını tanıtmayla çıkıyorum. İlk olarak Google Play ya da App Store'dan bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra aç'a tıklıyorum. Burada, e, uygulamanın tanıtımını gösteriyorlar. İşte nasıl kullanacağınızı. Ama ben şimdi size daha ko-, kısa yollarını daha güzel bir şekilde göstereceğim. İlk olarak giriş yapmak istiyorsanız sol taraftan şurada tıkladığım yer. <clears throat> Şu sol tarafta hani, hmm, profil ikonu mu ne denir ondan var. Ona yani şu saatin alt tarafında. Ona tıklayınca oturum aç veya kaydol var. Siz oturumunuz daha önce varsa buradan giriş yapabilirsiniz ya da kaydolabilirsiniz bu sayfadan. Hatta bu sayfadan sonra, ım, I D isteyecek, e, oyuncu I D'si. Eğer oraya benim aşağıda bıraktığım referans sistemini, e, referans kodunu girerseniz, e, yüzde otuz mu yüzde kırk mı ne alım satışlardaki şeyden indirim kazanıyorsunuz. Ben onun daha at-, e, daha detaylı bilgisini aşağı kısma yazarım. Oradan daha detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Şimdi size uygulamanın nasıl olacağını göstereyim. Zaten ilk arayüzü uygulamanın çok kolay ve çok basit. Her şey neredeyse yazıyor. Burada yüzlerce, e, token ve coinler bulunmakta. Birçok borsada listelenmemiş birçok token ve coin var Gate nokta i o'da. Böyle istemediğiniz kadar gerçekten çok fazla. Uygulamayı birkaç videoda anlatacağım. Burada tradingler falan var. Onları da başka şeylerde anlatacağım. Bayağı var. Hala gidiyorum <laughs> aşağıya ve bitmedi. Daha da var yani. Sonra alım satımlar da çok basit zaten. Burada birçok aralıkta alım ve satım yapabilirsiniz. İstediğiniz token ya da coin üzerinden. İşte böyle buradan alım ve satım. Burada vadeli işlemler var. Ben vadeli işlemler, e, yapmanızı tavsiye etmiyorum. Öyle diyeyim. Ama tabii ki vadeli işlemler yaparak bu işe gönül vermiş insanlar varsa vadeli işlemlerle devam edebilir. Ama ben tavsiye etmiyorum. Şurada da haberler var. Ee, haberler <laughs> değil. Burada şey var. Ee, birçok insanla sohbet edebileceğiniz ya da onların neler yaptığını ya da onların yazdıkları şeyleri görebileceğiniz yer bulunmakta. Tabii ki siz de şuradaki artıya dokunarak, e, tabii oturum açtıktan sonra oraya yeni bir gönderi ya da yeni bir, e, yazı paylaşabiliyorsunuz buradaki Gate nokta i o uygulamaları kullananlarla. İşte böyle. Cüzdan da var tabii ki. Ben şu an video çektiğim için kendi hesabıma giriş yapmadım.
Yani <laughs> yapmadım. <laughs> Öyle söyleyeyim. İşte burada da en sağ tarafta da cüzdan bulunmakta. Şurada canlı var. Ee, henüz bir video yokmuş ama videolar yüklendikçe de izleyebileceğiniz bir ortam bulunmakta. Ee, sohbet odası. Burada da sohbet edebileceğiniz bir şey bulunuyor. Alan. Gerçek tri-, trading. <laughs> Bunu okuyamayacağım ama bu ne demek? Mesela, e, sizin istediğiniz ya da takip ettiğiniz bir, e, şey kişi varsa onun ne yaptığını, neler satıp aldığını burada görebilmeniz ve takip edebilmeniz, istiyorsanız onun aynı hareketlerini kopyalamanızı sağlayan bölüm demek bu trade, trade nasıl okunuyorsa. Mesela burada People Do şu var şurada. Şöyle en üstte alıyorum onu. İşte burada neler yaptığını, ne alıp sattığını her şey yazıyor. Tabii şu an giriş yapmadığım için tıklayınca şeye gidiyor. Onlara bakarak aa diyorsun hani ben bu insanı o zaman kopyalayayım e, derseniz burada yaptıkları şeyleri siz de kendi hesabınız üzerinden yapabiliyorsunuz. Burada da duyurular var. Gate nokta i o'nun uygulamaya neler katacağını ya da Gate nokta i o'nun e, kendi içine hangi token ve de coin'lerin geleceğini burada hepsini anlatıyor. Buradan onlara bakabilirsiniz. Son haberlerde işte haberler var. Burada haberlerden şey kastım şu. Şu vadelinin yanındaki haberler. E, uyarı da size bir şey olduğunda ya da bir şey satın alacağınızda bir şey olduğunda burada uyarı, yani bildirim. <laughs> Aslında onun Türkçesi, yani bizim her zamanki kullandığımız alan bildirim olarak e, burada gözüküyor. Aslında uygulamanın kullanılması çok kolay. E, Trade hakkında daha çok bilgi vereceğim size. Hiç merak etmeyin. E, Birçok token var. Hatta şöyle yapabiliriz. Videonun altına aa, şu token var mı? Ben bu işe hani buraya girmek istiyorum ama şu tokenin olduğundan emin olmak istiyorum falan gibisinden bir şey yazarsanız ben de olup olmadığını sizin için kontrol edebilirim. İşte böyle yani uygulama güzel, arayüzü kolay, her şey çok kolay. Yine sizin sormak istediğiniz ya da takıldığınız bir şeyler olursa bana videonun yorumlar kısmında bildirebilirsiniz. Tabii ki cevap vermek için elimden geleni yapacağım. Ben de yeni sayılıyor olabilirim bu işlerde ama en iyi uygulamanın Gate nokta i o olduğunu söyleyebilirim. İşte böyle. Başka söylemem gereken? Ha, burada da bir şeyler daha var aslında. Şurada yıllık rapor, işte diğerleri, daha fazlası falan analiz. Bunları da bir sonraki videomda sizler için anlatabilirim. Hiç sorun değil. Daha çok video çekeceğimden emin olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun ve videomu beğenin. Görüşürüz.